Alanyaspor Beşiktaş maçının devre arasında Erman Toroğlu ile beraber karşınızdayız. İlk yarıda tek gol var. Karşılaşmanın yirmi beşinci dakikasında e, Bakasetas penaltı vuruşundan kaydetti bu golü. E, ve bu golle Artemis Alanyaspor soyunma odasına bir sıfır önde gitti. E, ilk yarıda e, oyunun kontrolü ev sahibi takımdaydı. E, pozisyon bulan, e, oyunu daha çok rakip alanda oynayan Artemis Alanyaspor gibi göründü hocam. Beşiktaş'ın e, otuz üçüncü dakikada e, Ghezzal'le girdiği bir net pozisyon var. Onun dışında pozisyona girmekte de zorlanan son haftaların formda takımı bir Beşiktaş var. E, iki teknik adam da tabii rakibi çok iyi tanıyor. E, Alanyaspor e, Sergen Hoca'nın eski takımı. İşte öte yanda Çağdaş Hoca, Sergen Hoca'nın yardımcısıydı. Beşiktaş'ı içini dışını iyi biliyor. Bu ortamda ilk yarıda sanki Çağdaş Hoca'nın istediği olduğu gibi gözüküyor. Ama ilk kırk beş dakika tabii. Nasıl değerlendirirsiniz? İlk kırk beş dakikanın iki takım adına doğruları ve yanlışları nelerdi hocam?
Şimdi Alanyaspor'u çok seyretmiyorum. Benim evde Dijitürk de yok. Burada
Tepkisel bir karşı koyuş var hocam orada.
burada burada e, <clears throat> program yapacağım. <clears throat> Pardon. Burada program yapacağımız zaman maçları seyrediyorum. Şunu söyleyeyim. Alanyaspor iki hafta mağlup oldu.
Evet.
Ama bu akşam seyrettim. Alanyaspor e, yerini inkar etmiyor. Şimdi hani şimdi iki maç kaybedebilirsin. Üç maç kaybedebilirsin. Kazanabilirsin ama oynadığın futbol, futbol şekli olarak Alanya <clears throat> bulunduğu yeri inkar etmeyen bir takım. Bir oyun felsefesi var. Sahada yayılışları, oyunu kuruşları, yardımlaşmaları filan her şeyle ben takımım diyor. Ha, şampiyon olur mu olmaz mı? Hocam bu tip takımları arttırdığımız zaman Türk futbolunu bir yere taşırız.
Doğru.
O kadar basit. Yoksa biz şimdi mesela Beşiktaş'a bakıyorum. Tabii son dört beş haftanın flaş takımı hakikaten iyi işler yaptılar. Ama bugün Alanya karşısında şu ana kadar kımıldayamadılar.
Evet.
Pozisyonları yok. Maça bakıyorsun, Alanya istediği şekilde götürüyor. Ha, futbol bu. İkinci yarı her şey olabilir. Ama şu var. Biz bu akşam Beşiktaş yense de yenilse de akşam gene Fener'den bahsedeceğiz herhalde.
<laughs> Biraz bahsedeceğiz hocam, evet. Biraz bahsedeceğiz.
Yani Fenerbahçe'nin durumu şu anda Beşiktaş'tan filan çok daha değişik yani. Beşiktaş şu anda tamam ilk yarı iyi değil ama ikinci yarı iyi olabilir. Alanya yani hocam şu hoşuma gidiyor benim. Keşke Alanyaspor gibi Türkiye Ligi'nde bir yedi sekiz tane daha takım olsa, ya büyükler hariç, belli bir sisteme girsek hocam, eski devirler bitti artık.
Doğru.
Yani bir yere varalım ya. İşte görüyoruz Avrupa'ya çıktığımız zaman çıktı ama şimdi Alanya'ya bakıyorsun.
Ne kadar keyifli oluyor işte bu şu takımlar.
Yani Beşiktaş'la oynuyor tamam ama Alanya'ya bakıyorsun. Ya bu imkanlara göre, yani bakıyorum imkanlarına, aldıkları adamlara, oyun felsefelerine, keşke Alanyaspor gibi on tane daha takım olsa Türkiye Ligi'nde.
Tabii. Tabii. Ve tabii bunda standartı, devamlılığı sağlayabilseler.
Hoşuma gidiyor.
Mesela Bursa şampiyon oldu, ne güzel dedik. Başakşehir işte şampiyon oluyor. Ama bir de bunda devamlılığı da sağlamak önemli. Alanya birkaç yıldır iyi gidiyor hocam.
Hocam yönetimle ve başkanla ilgili. Yönetimle başkanla ilgili. Çok net söyleyeyim. Futbolu biliyorsan, işi de biliyorsan bu işi götürürsün. Ama futbolu bilmiyorsan, ticaretle uğraşıyorsan, bir de hırsızlık yapıyorsan götüremezsin. Bak ne kadar net tarif ettim hocam sana.
Birkaç tane argüman var burada.
Evet evet çok net ya. Yani bir defa hırsızlık yapmayacaksın, menajerlere tabi olmayacaksın, akıllı idare edeceksin.
Futbolun doğrularını yapacaksın.
Saldırma, futbolu doğrulamayacaksın. Ne olur abi üç lira beş lira. Şimdi Alanya şampiyon olsa olma ama ben baktım şimdi Alanya hoşuma gitti ya. Alanya'nın başka maçlarını da seyrettim. Ama şimdi bu maçta merak ediyordum iki mağlubiyetten sonra. Ama yok, Alanya gene Alanya. Yani belli bir sistem var, şekli var. Mağlup olacak tabii ya. Her gün sen sabah kalktığın zaman her gün aynı şeyi veremezsin.
Tabii ki canım. Tabii.
Bir gün kendini çok kötü hisseder, bir gün olmaz.
Sürekli iyi, sürekli yükseliş var mı? Hayatta öyle bir şey yok.
Olmaz. Yok öyle bir şey. Onun için de benim hoşuma o gidiyor. İnşallah genç hakemler. Ya hocam Türkiye'de futbolun felsefesinin değişmesi lazım. Çok net. Yani işte isim geldi, başkan geldi, para buldu. Yok. Türkiye'de futbolun felsefesinin değişmesi lazım. Burada da başrol oynayacak yer devlet. Hocam. Devlet tavrını koyarsa buna biz on beş yirmi sene evvel başlamamız lazımdı. on beş seneyi falan kaybettik. Hocam ne bileyim bir Galatasaray'ın işte Avrupa kupalarındaki grubu kaybettik. Bir Dünya Kupası'nı kaybettik. Kaybettik oraları. Oralardan başlasaydık iyi olurdu. Oralardan lale devri yaşadık. Bitti. Şu anda şampiyon.
Hocam biz de hiçbir şey kendi kendimize yapamıyoruz. Hep devlet baba yapsın diyoruz ya.
Yo yo, devletin yapacağı şu. Para pul değil.
Ha.
Para pul değil ya. Para pul disiplin edecek. Hmm. Ha şu anda iyi gidiyorlar.
İşte şimdi bir, bir, bir o başladı işte.
Şu anda bu Ziraat Bankası olayı falan iyi bir şey ha. Yani zannediyorlar ki Ziraat Bankası parayı yok.
Şimdi yakında işte o şeyleri yapacaklar.
İyi bir şey Ziraat Bankası olayı filan.
Bitiyor. Ön anlaşma da yapıldı.
Hiç acımayacaklar. Hiç acımayacaklar hocam. Bu işi kendi aramızda halledeceğiz ama bir şey söyleyeyim. Bugün karar verirsek, bugün karar verirsek en az on yıl. Ama bizim nüfus buna çok müsait ya.
Gidemiyoruz hocam işte bak Avrupa'ya.
Hocam çok müsait ama bizim nüfus. Yani bizim genç nüfus hakikaten fışkırıyor. Ben sana başka bir şey söyleyeyim ya.
Bak bu çok ciddi. Takriben üç yıldır, dört yıldır Avrupalılar Türkiye'de futbolcu bakıyorlar.
Tabii.
Avrupalılar Türkiye'de futbolcu bakıyorlar.
Lille'de üç tane, bir tane de şeyde var.
Bak çok enteresan.
İlk on birde üç tane Türk oynuyor ya Lille'de.
Bizim, bizim bazı geri zekalı yöneticilerimiz tonlarla paralar veriyorlar yurt dışına. Avrupalılar bizden futbolcu bakıyorlar. Ve inanamazsın. Şu anda peyledikleri futbolcular var.
Var var.
Hocam doğru söyleyelim de.
Var hocam. Var. Ee, penaltı için ne diyorsunuz? Yani konuşacağız takım oyununda ama.
Net penaltı. Net penaltı. Hocam bak. Futbolcular da hala belli bir alışkanlığın içindeler. Ben yaparım bunu tık, ben yaparım. Tık bunu yaparım, tık bunu yaparım.
Niye öyle bir şey yaptı acaba ya?
Yapamazsın, yapma.
Çok
Yapmaya gerek yok. Artık bitti. Offside bitti. Offside bitti.
bitti.
Var mı yok mu? Bakma bizim çizgiler bazen eğri çiziyor falan ama.
Biraz ha, biraz overlock oluyor bizde hocam.
Ama bu elle oynamalar, melle oynamalar bitti ya. Artık bunu yakalanıyorsunuz. Yapmayın. Hala da alışkanlık kurtulamıyor. Yapmayın. Yani şey pozisyon da değil. Ne bileyim hani gri diyorlar ya, gri.
Yok.
Griyi de hiç sevmem ya. Siyah beyaz pozisyon. Çok net penaltı.
on üç deneme yapmış. Şut denemesi ikisi isabetli Alanya'nın. Beşiktaş'ın iki şut denemesi var. İlk otuz beş otuz dakika isabetli şutu yoktu hocam Beşiktaş'ın.
Beşiktaş sahada yok ilk yarı. Onu söyleyeyim. İki olursa nasıl çıkarırlar bilmiyorum. Ama Beşiktaş sahada yok. Ha, ikinci yarı ne olur?
O Ghezzal'in pozisyonu iyiydi ama Alanya'nın üç dört tane çok önemli pozisyonu var.
Mesela sarı kartla oynayan bir oyuncu var Beşiktaş'ta.
Rosier.
Evet, her an el bombası.
Evet. Orada bir sıkıntı var hocam.
Her an el bombası, onu söyleyeyim. Ve Alanyalı topçular da üzerine oynuyorlar hocam. Sana söyleyeyim.
İlk yarının sonuna doğru bir pozisyon oldu.
Baskette biliyorsun öyle üç faul falan olduğu zaman turnikeyi basarlar üzerine.
Tabii. Onun üzerinden hücum edersin.
Yani turnikeyi basarlar onun üzerine ki çıksın vursun, o da bırakır zaten, sen smaç yaparsın. Baskette. İyi bir basket seyircisiyimdir ha, ondan bahsediyorum hocam.
Hoc- <laughs> hocam e, orada da sıkıntılar var hocam ya.
İdim.
Basketbolda da sıkıntı.
Anadolu Efes tutarım.
Bir, bir gün onu onu konuşalım hocam.
Baskette eskiden Ankara Koleji, sonra İstanbul Teknik.
Büyük kolej.
Yok. Bir kolejde de İstanbul, Ankara Koleji, sonra tuttum takımda. Sonra İstanbul Teknik. Hmm. Şimdi şey, Anadolu Efes hocam.
İstanbul Teknik. Ne takımdı ya. Evet. E, yani e, Alanya'nın sınırlı yedeği var. Yani sakatı, hastası vesairesi çok. Ee, şöyle bakıyorum kenara da hani Fatih Aksoy var, eski bir Beşiktaşlı. Mustafa Pektemek yine öyle. Genç oyuncular yani şeyi zor çıkarttı Alanya. Kadro zor çıktı. Mesela bu Tayfur bugün solda oynuyor. Aslında sağ ayaklı. Hatta bir pozisyonda dediniz ya hocam, ne kadar güzel geçti ya oradan falan diye çocuk çeviremedi. Ama iyi oynuyor mesela ilk yarıda o da.
Evet.
Ee, Beşiktaş açısından bugün e, şöyle baktığımız zaman içlerinde e, sivrildi, iyiydi ya da daha farklı bir performans ortaya koydu diyebileceğimiz bir oyuncu?
Yok. Yok, görmedim. Sen gördün mü?
Pek değil.
Görmedim. İkinci yarı hareketlenirler mi bilmiyorum.